Evet, Irmak bakayım. Aferin Irmak. Teşekkür ettim o kızım.
Tekrardan merhaba öğretmenim.
Merhaba, merhaba. Evet, Deniz Yalçın seninkini de gördüm. Tamam, çok güzel. Deniz Miran. Aferin oğlum. Cemre. Aferin kızım. Teşekkür ettim. Gökçe.
Teşekkürler öğretmenim.
Evet, aferin Gökçe. Evet, aferin Gökçe. Bilgin Deniz. Aferin Bilgin Deniz. Toprak. Aferin Toprak. Teşekkür ettim oğlum. Yalnız başlığı da yazmışsın Toprak. Rüzgar.
Siz dersiniz.
Şimdi ee, nesne bulma, kayıp nesne bulma etkinliği yapacağız. Evet. E, Rüzgar aferin.
Öğretmenim.
Rüzgar.
Öğretmenim.
Efendim.
Bu son ders mi?
Hayır, bir dersimiz daha var.
Tamam. Öğretmenim toplama yapacağız mı?
Yok, toplama yapmayacağız.
Kayıp nesne bulma yapacağız. Şimdi
Öğretmenim yüz kere merhaba, yüz.
merhaba, merhaba. Şimdi size gruba bir resim paylaşacağım. Herkes kendisi e, hepsini bulacak. Bulan, ilk bulan e, diyecek ki öğretmenim ben hepsini buldum, işaretleyebilir miyim ekranda? Öyle yapacağız, tamam mı? Ama herkes aynı anda başlayacak. Ben şimdi gruba resmi paylaşacağım. Sizler tek tek bulacaksınız hepsini.
Öğretmenim.
Efendim?
Öğretmenim ben annemin telefonundan yapamam çünkü tabletten yapabilirim.
Tamam. Ee, şey yok mu? Tablette tam ekrandan bulursun. Ekrandan işaretlemesin. Bulduğun anda öğretmenim hepsini buldum dersin. Ondan sonra eğer ilk sen bulursan şey yaparız.
Öğretmenim bir şey gösterebilir miyim?
Göster bakalım Su.
Kumbara. Öğretmenim bir şey gösterebilir miyim?
Göster kızım. Göster. Tamam, bekliyorum. O ne kızım? Çay, kahve, presi. Ne yaptın öyle kutu?
Annem, annem dün aldıkları kutunun içinde bir tane annemden bunu istedim. Annem bana bunu verdi, ben de aldım. Böyle burasına böyle kes, burasına böyle kestim. Buraya yapıştırdım. Küçük, burayı güzelce kapatacağım. Sonra küçük bir delik açıp oradan paralarımı atacağım.
Kendini kumbara yapıyorsun yani.
Evet.
Aferin sana güzel kızım. Çok güzel bir fikir olmuş.
Ana sınıfında da Duru'yla bize hepimize bir resim e, kumbara vermişlerdi.
Tebrik ederim. Hı hı. Ama çok güzel düşünmüşsün. Bu bence daha güzel. Kendi el yapımı. Evet Ulaş. Resmin çok güzelmiş Ulaş. Ne yaptın öyle, bana anlatabilir misin resmini? Evet.
Öğretmenim ben size resim yaptım. Palmiye ağaçları.
Palmiye ağaçları. He. Güneşte.
Güneş.
Evet.
Başka? Başka ne var orada? Bana anlatabilir misin? Yok mu daha?
Deniz var. Deniz var.
Deniz var. Evet.
Dağlar var.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim o zaman. Evet. Irmak. Evet Irmak. Resmin senin de çok güzelmiş. Evet. O ne? Irmak elindeki.
Hamur oyunu.
Evet. Oyun hamuru. Evet. Ne yaptın o oyun hamuruyla?
Yuvarlak gibi bir şey yapmaya çalışıyorum.
Tamam. Evet. Şimdi gruba paylaşıyorum çocuklar.
Öğretmenim ben farklı istemiyorum.
Evet Rüzgar. Bulabildin mi? Çekici bulabildin mi?
Ben buldum öğretmenim çekici.
Tamam, bir dakika. Rüzgar bulamadıysan Deniz Miran'a söz hakkı vermek istiyorum.
Öğretmenim ben farklı olmak istemiyorum.
Bulmak istemiyor mu? Tamam Hasan. O zaman bekle.
Öğretmenim çekici bu.
Evet. Has, e, Rüzgar. Evet Rüzgar bak arkadaşın işaretledi bizim yerimize. Evet. Evet burada çekiç var.
Özür dilerim öğretmenim.
Tamam. Evet. Poyraz. Poyraz. Şu e, tırmık kafasını bulabilir misin? Araç. Evet, bunu bulabilir misin?
Kafasını. Türk kafasını öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim ben buldum.
Tamam, bekleyelim.
Evet, aferin Poyraz. Tamam. Evet, burada yer alıyor. Ee, Rüzgar bilgisayardan kaynaklanıyormuş senin yapamaman. Tamam. Ee, biraz pratik yapmamız lazım galiba. Evet. Ee, Irmak, sen de bunu bulabilir misin? Bu.
Efendim öğretmenim.
Evet, bu işaretlediğimi bulabilir misin?
Saati mi?
Evet, saat kordonu bu. Saat kordonu.
Tamam.
Evet.
İyice bir bakayım arkadaşlar.
Hadi bak bakalım her tarafa.
Yani bu ana, bu saat benden saklanacak galiba.
Evet, saklanacak galiba. Senden saklanmış. Ama yalnız hepimizden
Benden saklanamayacak artık.
saklanamayacak mı? Buldun mu? Buldun mu?
Bulamadım ama.
Evet. Evet, Toprak buldu galiba ama biraz bekleyelim Toprak. Toprak biraz bekleyelim. Eğer Irmak bulamazsa ilk sana söz hakkı vereceğim.
Hmm. Ben birazcık hmm. Bilmiyorum. Benden küçük şeyler saklanamaz.
Saklanamaz, evet, sen bulursun. Sen bulursun.
Benim de
Sana güveniyorum Irmak.
Ama buldum.
Buldun mu? Hadi aferin, göster bakalım güzel kızım. Neredeymiş?
Bu.
Hani
Gösterdim, işaretledim.
nereye işaretledin güzel kızım? Ben göremedim.
Bakıyorum, bakıyorum öğretmenim.
Öğretmenim ben
Ha. Bastonun altında. Dur bakalım. Evet. Evet, aferin. Ters dönmüş değil mi? Evet, şurası. Tamam, çok güzel Irmak. Evet. Sıra geldi Gökçe'ye. Gökçe, kitabı bulabilir misin şu kitabı?
Öğretmenim ben kitabı buldum.
Tamam Cemre. Evet Gökçe, kitabı bulabilir misin?
Buldum. Kırmızı şeyi işaretledim.
Evet, aferin. Aferin sana. Teşekkür ettim. Evet, Gökçe onu buldu. Evet, şu golf sopasını bize ee, Hasan'ı geçtik. Eymen'e gel. Golf sopasını.
Efendim öğretmenim.
Evet.
Ben buldum.
Ee,
Öğretmenim.
tamam. Tamam, bu hadi sıra sende, onu işaretleyebilir misin? Golf sopasını.
Tamam.
Tamam, bekliyorum.
Öğretmenim.
Bir de renk seçiyoruz. Seç bakalım. Hadi. Tamam, tıkla. Şimdi işaretle. Basılı tut elini. Elini basılı tut. Hı. Etrafını, etrafını çevir. Etrafını çevir. Öyle değil.
Tamam, tamam. Ee, gösterdiğin yeri ben onu senin yerine. Evet, çok güzel, aferin. Evet. Evet, şöyle ince bir şekilde.
Hocam bu.
Evet, bilgisayara da, bence bilgisayara da alışır. Ee, ona alıştı o yüzden. Evet, aferin, yine de güzeldi. Evet.
Çıkalım.
Enfel. Evet. Enfel, bu şapkayı bulabilir misin bize?
Öğretmenim.
Evet. Enfel'in dışında bulan var mı acaba?
Öğretmenim ben buldum.
Tamam Toprak, o zaman bekleyelim. Enfel bulamazsa sana söz.
Öğretmenim.
Tamam Enfel. Nerede buldun Enfel?
Evet, orayı işaretledim. Bir bakalım. Ama o şapka, o şapka o şapka değil ki.
Öğretmenim ben de buldum.
Şapkayı bulman lazım.
Ayaz buldum. Öğretmenim buldum.
Evet. E, Toprak bize gösterebilir misin şapkayı? Beyzbol şapkasını.
Öğretmenim ikisini de bulmuştum.
Evet, aferin. Aferin Toprak. Çok güzel burada şapka. Evet.
Öğretmenim bunu bulamadım. Başka bulabilir miyim?
Hadi Enfel o zaman hadi şu diş macununu bize bul hadi. Diş macununu.
Öğretmenim ben de tavuğu gösterebilir miyim?
Bekle. Bekle güzel oğlum.
Öğretmenim ben de gösterebilir miyim?
Bir dakika geliyoruz. Bir dakika çocuklar. Lütfen. Böyle yaptığınız zaman gerçekten etkinlik e, yapma isteği herkesin kayboluyor. Evet. Enfel hadi şu diş macununu gösterebilir misin bize? Hadi işaretle güzel kızım. Aferin güzel kızım. Evet. Aferin. Tamam. Bak ben böyle ince bir şekilde çizeyim. Tamam güzel kızım. Gösterdin bize. Teşekkür ettim güzel kızım. Bak aferin. Dikkatli olunca bulunuyor. Evet.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim güzel kızım. Deniz Yalçın. Şu muzu bulabilir misin bize Deniz Yalçın?
Öğretmenim.
Evet, muz.
Öğretmenim sonrakini bulmuştum.
Hadi şimdi bu muzu bul bize. Hadi güzel kızım.
Buldum öğretmenim.
Buldun mu? Hadi işaretle güzel kızım. Aferin.
İşaretledim.
Aferin sana. Çok güzel orada. Onu da sildik. Evet. Ee, Deniz Miran. Mumu bulabilir misin? Candle. Mum.
Hmm.
Candle deyince aklıma Elton John'un Like a Candle in the Moon diye bir parçası var.
İyi.
Onu çok severim. O aklıma geldi.
Hmm.
Prenses Diana için yazdığı bir parçaydı.
Hmm. Hmm. Büyüteyim ekranı.
Evet.
Hmm.
Ay, hocam çok zor bir yerde saklanmış bu.
Hadi bulamadın mı yoksa?
Bulacağım illa ki bulacağım.
Bulacak mısın? İlla ki bulacağız. Aranızda bulan var mı çocuklar mumu? Kimse bulamamış ya. Enteresan. Demek ki bu bunun da en zoru mum herhalde. Bu resim, her resimde bir tanesi çok zor oluyordu ya. Herhalde bunda da mum çok zor.
Hocam illa dört çok zor bir yere saklanmış.
Hmm.
Acaba çağırsak gelir mi? Gel mum gel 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 desek çıkar mı ortaya?
Belki gelir.
İyi o zaman çağır o zaman. Evet Poyraz sen bir yeri işaretledin.
Burada öğretmenim.
Orada evet aferin sana. Aferin gerçekten. Yan duruyor. Evet. Şurası. Evet aferin sana. Bak senden önce buldu Deniz Miran. Aferin Poyraz. Çok dikkatlisin. Çok güzel. Bak bu etkinliği o yüzden seviyorum. Dikkatinizi e, aşırı derecede arttırıyor. Zaten bunlardan e, şeye e, son grup, beşinci grup e, harflerin kitapçığına ekledim çocuklar.
Evet.
Orada bu etkinliklerden koydum. Kendi kendinize yaparsınız diye. E, çok güzel dikkat arttıran, dikkat geliştiren, hatta zamanımızın en önemli e, çocuklarda görülen sıkıntısı dikkat eksikliğini önleyen bir etkinlik bu. O açıdan seviyorum.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Eti neden atladınız? Eti unuttunuz.
Kimi? Kimi atladım?
Et, et.
Ha, eti.
Öğretmenim
Belki en sona bırakacağım o eti. Evet. Sıra, sıra kimde? Tamam bir dakika. Çocuklar bir dakika. Ama olmuyor böyle. Evet. Evet. Mikrofonlarınızı kapatın diye. Sıradan bir bakayım listede. Evet. Deniz Miran yaptı. Cemre'de. Cemre, tavşanı bulabilir misin bize? Evet Cemre, tavşan.
Öğretmenim.
Evet tavşana bak, bu tavşanı istiyorum.
Ee,
Ee, ne oldu? Ne oldu? Zorlandık mı yoksa? Cemre. Hadi. Hadi nerede senin o dikkatin hadi.
Öğretmenim ben buldum.
Tamam Poyraz bekle. Bekle işaretleme Poyraz bir dakika. Arkadaşına biraz daha müsaade edelim. Evet Cemre. Hadi dikkatli kızım. Genelde bulurdun.
Hmm.
Epeydir yapmıyoruz. Paslandınız mı yoksa? Ne demişler?
Öğretmenim eti buldum.
İstemeyen demir. Neyi buldun?
Eti.
Eti mi buldun? Tamam Hasan, sana da eti o zaman işaretlettirelim. Bir dakika, bir dakika.
Öğretmenim işaretlemedim.
Tamam bir dakika. Evet Cemre. Hadi o zaman Poyraz sen işaretler misin?
Öğretmenim bulamadım.
Poyraz işaretler misin? Hasan sen de eti işaretler misin? Hadi Hasan sen de eti işaretle. Evet aferin Poyraz. Tamam. Orası. Hasan eti işaretledin mi? Evet çok güzel Hasan. Evet eti de işaretledin. Tavşanı da. Kupayı da kupayı da bize evet kupayı da bize Bilgin Deniz işaretlesin. Şu kupayı. Fincanı daha doğrusu fincan. Evet. Fincanı işaretleyebilir misin?
Öğretmenim fırçayı buldum.
Öğretmenim arkadaşım bulamazsa ben cevaplayabilir miyim?
Tamam. Bekleyelim. Evet Hasan. Evet. Evet. Bilgin Deniz. Fincanı bulabildin mi? Yok mu?
Evet. Öğretmenim çok zor.
Evet.
Bulabilir miyim? Öğretmenim fincanı buldum.
Bir dakika Poyraz.
Öğretmenim diş fırçasını bize... Öğretmenim ben de buldum. Öğretmenim ben de buldum.
Tamam bir dakika.
Öğretmenim ilk ben söylemiştim.
Evet biliyorum Deniz Mira.
Unutmayın.
Biliyorum ilk sen söylediğini. Evet Bilgin Deniz'e birazcık daha süre tanıyorum.
Evet. E, Bilgin Deniz. İznin olursa Deniz Miran işaretlesin mi?
Öğretmenim görür gibi oldum ama hemen gözümden kaçtı.
Tüh. Çabuk kaçmış. Yakalayamadım, şöyle tutamadın mı? Şöyle kolundan tutup bir çekeydin ya. Gel kaçma deseydin. Hadi Deniz Miran. Buldun mu? Aferin. Son saniyede vallahi.
Ah, hemen gitti ama.
Yine mi gitti ya?
Hemen
Oğlum sana demiyor mu şunu kolundan tut kaçmasın?
e, kolundan tutacağım.
Kolundan tutacağım.
Şimdi tutacağım. Şöyle baba. Öğretmenim buldum. Denizden işaretleyebilirim.
Tamam Deniz Miran. Teşekkür ediyorum. Aferin Bilgin Deniz. Evet Deniz Miran. Biraz büyük oldu ama o. Evet. Şöyle ben daha ince çizeyim. Şurası. Evet. Burada fincan.
Öğretmenim ben diş fırçasını buldum.
Evet. Ama sırayla gidiyorduk. Ayaz Güven diş fırçasını işaretleyecek. Asya Ekin Asya mıydı? Öbür derste de size başka bir resimden bulduracağım. Evet. Ayaz sen de diş, diş fırçasını işaretleyebilir misin Ayaz?
Tamam.
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Hadi işaretle bakalım.
Öğretmenim siyah bir şey var. O ne?
Siyah bir şey mi? Şunu mu diyorsun? Bu bir şey değil.
Evet.
O bir şey değil. Sadece resim.
Öğretmenim Ayaz Gülen arkadaşım bulamazsa ben bulabilir miyim?
Yok, ilk önce Asya Ekin ama bulmuştu. Eğer bulamazsa Ayaz Asya Ekin'e izin vereceğim. Ayaz bulabildin mi Ayaz? Evet, dersimizin süresi doluyor. O yüzden As Asya Tamam.
Bulmaya çalışıyorum öğretmenim.
Öbür ders sana bir tane bulduracağım. Tamam Ayaz. Asya Ekin işaretler misin diş fırçasını?
Tamam.
Hadi işaretle bakalım.
Evet, aferin. Şurası değil mi? Evet, şu bölüm. Evet.
Yukarıya doğru öğretmenim sapı.
Evet. Evet. Evet, sapı yukarıya doğru. Şurası. Doğru. Evet çocuklar, hadi beş dakika sonra diğer dersimizde görüşmek üzere.